Uykusuzluk demans yapıyormuş efendim. Hem de sadece yaşı ilerleyenler için değil. Araştırmayı Amerikan Nöroloji Akademisi yaptı. Türk doktorlar da bu sinsi tehlikeye karşı aman dikkat diyorlar.
Seviyor muyuz uyumayı?
Bayılırım. Uyku benim için bir kırmızı çizgidir.
Uyku, beyin sağlığımızı koruyan en önemli süreçlerden biridir.
Ancak bazen ihmal ediyoruz. Belki de yol açabileceği riskleri tam olarak bilmiyoruz.
Hayatın akışından dolayı bazen uyuyamadığımız zamanlar olabiliyor.
Çok uykusuz kaldığımız dönemler oluyor. Ama sonra daha çok uyuyarak <laughs> onu telafi etmeye çalışıyorum.
Eğer uykumuzu iyi alamazsak gece uykumuzu, gün boyu unutkanlık, hafıza problemleri, dikkat dağınıklığı, konsantrasyon sorunları gibi problemlere yol açar.
Uyku olmazsa düşünemezsiniz, hatırlayamazsınız. Organlarınız bile zamanla kendiliğinden artık deforme olmaya başlıyor uykusuzluktan.
Uykusuzumdur. Yapmam gereken bir şeyi unutabilirim.
Uykusuzluk ya da kalitesiz uyku bunama riskini %40 arttırıyor. Ayrıca bunama yaşı da gün geçtikçe düşüyor.
Daha yorgun oluyorsun, daha böyle dikkatsiz oluyorsun, yapacağın işleri daha böyle yapamıyorsun, daha çok hata riskin artıyor.
Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki kaliteli uyku uyuyamayan kişilerde Alzheimer hastalığında beyinde biriken zararlı proteinlerin çok daha fazla miktarda biriktiğini göstermektedir. Bu proteinler de erken yaşlarda hafıza problemlerine, ileri yaşlarda da bunamaya neden olmaktadır.
Çok şaşırdım ve çok korkutucu geldi bana.
Şaşırmadım yani açıkçası. Birçok hastalık iyice yaş olarak da aşağılara çekilmeye başladı artık.
Uykusuz olduğunuzda unutkanlık hissediyor musunuz?
Evet, evet.
Uyku dediğiniz şey huzurlu bir insan için geçerli.